Ben buraya girmem. Ben buraya girmem. Ha bu deliye gidelim, buradan da diğer daireye geçerim daha. Oğlum orayı da adam indi. Yok adam indi uzak bir yere. Allah'ım bana Kalaşnikov ver. Abi sen bittin lan bak. O adamın bot olma olasılığı 0. 0.01. Adam alacağım şimdi. Vuramazsam bırakıyorum onu. Şimdi solunum ağzına bağla sen İslam. Adamı gördüm. Adam da geliyor vuruyor. Oğlum lan niye kafasını yaşıyor? Niye yani? Daireye girmek yerine niye geliyorsun buraya? Bir tane daire. Bak kamuflajımı gerçekleştirdim. Ha çimen içinde. Beni gömme olasılığı 0.01. Ya adam ya buradan gelecek ya buradan. Öyle kalk siyah kalk. Çok güzel. Enalutuna bayılırım bilirsiniz. Güzel. Şimdi ikinci plan. Sol taraf adamın biri indi ama adam indi uzak. Adamı gördüm. Adam dağın tepesinde. Adam bana mı geliyor yoksa farklı bir yerim? Bence bana gelme olasılığı yüksek. Gol olma olasılığı yüksek ama benim çelik gelemiyor. Bot değil o adam, bot değil. Botlar mama sıkıyor sağ sola, oyunda bu anda bot yok. Ne öyle mi? Adamın benim buradan sesini gördüm. Adam kayıp. Adam kayıp. Adam gerçekten kayıp. Şimdi adamın yerine ben olsam nereye giderdim? Dur. Ha buraya. Adam inmiş aşağı. Adam inmiş aşağı. Burada ayak sesi yok. Ne öyle mi? Adam hepsi aşağıda. Çok güzel. Yo yo yatmış olma olasılığı düşük. Ha burada adam var. Oraya girmeyeceğim. Orası sakat. Ama adamın biri burada. Bu ayakkabıyı çıkardım ama yine çok ses çıkıyor ya. Eskisi gibi değil oğlum. Yine hemen olmadım ben de farkındayım oğlum. Adam ha burada. Adamın birinde pompalı var. Adam bu dairenin içinde. Ya buradan çıkacak ya bu taraftan. Babana gel. Adamın biri altında, yerin altında biri var. PlayStation yok. Bugün PlayStation yok.
Benim çelik ihtiyacım var. Adam daha daireden çıkman dışarı. Oyun için mikrofona bak lan. Hello. Çelik çelik değil abi. Bana bir çelik çelik lazım. Adam biri dağın tepesinde. Yeşil kutuyu alacağım. Adamın biri geldi. Adam yerin altına, adam yerin altına. Ne önemi? As. Öyle kank, siyagan. Şimdi denelim yerin altına ama bana bir çelik gerek lazım. Abi çelik gerek mi lan? Yok zaten. Fua. Çok güzel. Şimdi yerin altına inip adama patates etmem lazım. Alt taraftan bir ceren yok. O diyor oyunda ghost yok. Adam bot bot değil oğlum, saçmalama. Adamı izliyorum sol taraftan kesiyor buraya. Ya oğlum ben bak. Lan oğlum benimler gitmiyor ya. Hadi kanki şey hakan yerin altına şaram çıktı dışarı. Çen ölümünü çene fermanı çene bize anlat. Çok güzel. Bu adamın full artı full olma nasıl yüksek. Ama buradan adam çıkma nasıl da çok yüksek. Şansın ne önemi çok güzel. Adamın uta baksana adamda yok yok. Oo, bir de M24 var. Haberinizi keyfisi yapacağım. Arkadan ceren yok. Soldan buraya doğru ceren yok. Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Şimdi.
La oğlum. Ya sen nerede bağlısın ya?
Kanks unutma DC'den sana FF4 oyunu önerdim, unutma bir de korku oyunu önerdim, müsait olunca bakarsın kanks Semrekt_L3.
Cire bir. Tamam kankam baksana. Adam bana kafayı göstermiyor. Demek ki adamda uzakçı şey yok. Uzakçı dürbün yok. Hemen yer koordinat değişikliği yapacağım. Sabit durmak yok. Ha burada bir tane ceset torbası var. Ne oynamayı? Adam bir sağ altında. Ben giriyorum alana. Bak biri sağda biri de sol altında. Adamı gördüm. Bu. Adam headshot benim mermi.
Ben yerinde olsam buradan çıkardım. Yoksa aynı yerden mi çıkacak acaba? Yukarı taraftan gelecek. Adama burada kayanın arkasını. Ama bu tarafa gelmedi bu. Yine aynı yerde piklemeye çalışıyor. Benim gibi <laughs> amına koyayım. Evden kankisi yakan. <laughs> Oğlum bu kadar kötü olmayın ya. Bu kadar kötü olmak zorunda mısınız? Adamın biri solumda, gördüm onu. Geri bir. Oha! Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir oyun ya? Bu kafaymış. Bu kafa adam ışından amına koyayım. Ben yürüyorum anana. Şu adamı bir vurayım.
İslam abi pazilerini gösterir misin?
Enerji keyfisi. Şu adamı bir vurayım. Şu Kamil'i vurmam lazım, dur. Ha buradan bir tane Kamil geliyor buraya. Onu vurduktan sonra alana girerim. Adamı gördüm, adam. Biri sol tarafta, ha burada adam.
Hayırlı yayınlar Goril Official Insta Sticker satıyorum ki ev.
Oğlum ha buradan seçen adam gördüm ha. Ne mi? Çok güzel. Aslında alanda kalabilirim ha. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Başka kimse var mı burada? Yok. Çok güzel. Sabit dursan. Bir sabit dur da pekmezini akıtandı. Adamı gördüm. Burada vurayım. Ama dur bir planım var dur. He. O malı acı çektire çektire ödeyeceğim. Hani tek gidiyor, kan tek gidiyor, ara ara giriyor. Adam buraya tek ses sanmış ha. Sıkıyor sağa sola. Bakayım ses kasma özelliği var mı çocuğun? Adam yüzü sprey atıyor buraya. Adam tamam burada. Öldü kankisiye gel. Ha bu da tamam. Bir tanesi de sağdan geliyor buraya. Gördüm onu. Ya sen! La oğlum ben mi varım ya? La oğlum benim hiç gitmiyor. Oyunda puk var, oyunda puk var, çok puk var, oyunda çok puk var.
Bu oyunda çok bug var ya. Bu oynanmaz. PUBG bitmiş. Hepsi bitmiş. Bende bug var. Oyunda da bug var. Her yerde bug var. Ha buradan adam çıkma nasıl yüksek. Ben kıytırık köşeden TT gitsem buradan. Ne önemi? Ne önemi? Ne önemi? Tane de belli bir süre kalacağımdır. Ha bu yukarıdaki adam bir gitsin oğlum. Şu adam beni ödeyecek yoksa oğlum. Şu adam bir siktir olsun gitsin çıkacağım. Ne önemi? Yani ciren yok. Enerji keyfisi yapacağım. Bu oyun birinciyim var arada bilginiz olsun. Adam sağda. Ha burada bir yerde olabilir abi çocuk. Ama gelmedi buraya. Adam gelmedi buraya. Ne önemi?
Bir sevgilim olsa adı Rammus, burnu büyük olsa bir koysam kadın olsa.
Ha. Eyvallah kanka sesine vereceğim. Ama sol taraftan buraya giriyor ki. Ha bunun içine giriyor. Ne önemi? Çok güzel. Hem de burada bir sürü yeşil kutu var. Ha burada sabit kalabilir. Adam buraya girmiş olabilir o çocuk. Kapıştığım vardı ya. Büyük ihtimal girdi buraya. Aynen o dairenin içine. Adam o dairenin içine girdi. Arka tarafından giren yok. İnşallah da gelmez. Şimdi ben ne yapsam? Ha böyle TT'deyim alana doğru. Ama o büyük şehrin içine adam da gelecek buraya. Sağ taraftan sesin yok. Sol taraf tertemiz ama pusanlar var burada. Ne önemi? Çok güzel. Geriye kaldı 9 kişi. Şimdi gelelim asıl işe. Adam ben nereden bulacağım? Benim büyük hayranımsın ha. Aferin sana. <clears throat> İsmail YK varken ben mi? He. Adamı gördüm. Siktir sıkayım. Siktir sıkayım. Siktir harbi sıkayım. Sıkma ne? Sıkma harbi sıkayım yani. Harbi sıkayım. Siktir sıkayım. Sabit durması yeterli. Bekleyeceğim de. Adamda üst ve kas var. Adamda üst ve kas var. Öyle sıkılmaz oğlum. Lakte sıkılır mı?
İşlem abi çok seviliyorsun.
Eyvallah kankam. Çok sana iki nak maaş etsin.
<clears throat> O adam sabit duracak, tamam mı? Headset attıktan sonra düz sprey atsam buraya. O adam sabit duracak, o adam sabit duracak. Bana güven, o adam sabit duracak.
İslam ben geldim bu kalemun.
Hoş geldin canım ve aleykümselam. Bak sabit duracak. Ama zoom'un rengini değiştirmem lazım. Adam kafaya alamıyorum ki. Ama adam oyuncu gibi bu arada. Adam iyi oyuncu bak. Eğer ki ben bu adama sıkarsam bu adam beni sokmaz buraya. O yüzden sıkmamam lazım. Ne sıktığım an başıma bela. Adam inatçıymış amına, bir yerine durmadı ya. Ah be, bastı adam shift'e. Vursam vururum ha. Ama risk almak istemedim. Vallahi risk almak istemedim. Adam cidden adam oyun tadını biraz daha seviyor. Çünkü birinci benim.
Abi Minecraft'ta site ve itemleri bununla mı saklıyor?
Aha. Ne önemi? Ben giriyorum şehrin içine. Tıpık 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 tıpık. Oğlum ben sağ sıkmadım ya. Oo, yapma da ya. Aa. Tamam bekle. Sıkıntı yok kanks. Oğlum zorlamadan siktir git. Bekle beni siksem sen dur. Beni siksem canım yanına ah çelik çelik. Çok güzel sıfır kas. Şimdi yarrağı bekle geleceğim oraya. Adamın biri burada. Ama adam gelmedi bu tarafa. Arkamdan gelme olasılığı çok yüksek. Daha tepesine ateş eden yok. O çocuğa iki sıkmadım oğlum. 4x var alsana onu. 2x oğlum o 4x 2. Ne önemi? Hello? Çok güzel. Lazer alacağım. Ha bunu koy buraya, bunu at aşağı, bunu at aşağı, bunu at aşağı. Çok güzel. Ha bunu da çıkar. Ha bu tarafa doğru giren var mı? Yok. Kiti niye almadın? İhtiyacım yok. Enerji keyfisi yapsam. Angırı gırı şırıngası keyfisi. Hadi bakalım. Solunum cihazına bağlayıp susacağım şimdi. Ne önemi? Alanda. Alanda. Adam benim sağımda. Adam benim sağımda. O bu çok şu üzeri çok çok güzel ha.
Adamın biri solumda, biri sağımda. Şimdi öyle bir rotate izlemeliyim ki. Dur. Bekle bekle, aklıma bir plan gel. Açıyı geniş alacağım. Oradan geçebilir miyim? Aa, geçerim oradan. Tamam, bu tarafta yol var. Adamın biri burada. Adamın biri %100 burada. Evin içine çocuk. Adamın biri %100 burada. Ne önemli? Adam daire tepesine.
Abi o kaslar o baklavaları nasıl yaptın maçtan sonra göster seni.
Adamı gördüm. Onun onuna bak ya. Ne kadar rahat açıkta duruyor. Dur anam bekle, anam dur dur anam dur. Anam dur. Adamın biri burada. Adamın biri daha burada. Ya biliyordum ya. Bu adamın burada olduğunu biliyordum ama ben şey demedim. Anamın cover'ı var, benim cover'ım yok.